Bugün Döner Efsanesi oynamaya devam ediyorum ama dükkan full gelişmiş bir şekilde. Hem büyüttük, hem onardık, hem makinaları yeniledik, hem her şeyi otomatikleştirdik arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir üretim yapıyoruz. Müşteriler akıyor. Adeta sadece para kazanmak için çalışan bir işletme oldu. Videoya geçmeden önce hemen abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bu şekilde videomun daha fazla insana ulaşması konusunda beni desteklemiş olursunuz. Elleriniz dert görmesin şimdiden diyorum. Oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, dükkanı <laughs> açtık. Gördüğünüz gibi ama her şey otomatik. Patatesler otomatik kesiliyor, buraya giriyor. Bardaklar buraya geliyor. Direkt içecekler doluyor. Şuna tıklayınca arkadaşımıza bu da direkt buraları dolduruyor. Böyle müthiş bir <laughs> organizasyon oldu yani. Bunları da bir tıkla sadece böyle doldurabiliyorum. Şöyle yollayabiliyorum arkadaşlar. Patates koymadık ama ilk müşterilerde artık bir şey olmaz. Şöyle tek tıkla sarıyorum ve müşterileri yolluyorum. Birazdan, aa bak hırsız geldi, alarmımız da var. Hiç sıkıntı yok. Hemen şöyle kapatalım. Şu kızı yollayalım. Tamam, bundan sonrakiler patatesli olur. Zaman kaybetmeyelim istedim. Sonuçta bir dönerciye gidince patates yoksa ne oluyor? Yani patatesim yok kusura bakma diyor ve o şekilde veriyor. Biz de öyle yapıyoruz. Sıkıntı yok yani o açıdan. Tamam. Patateslerimiz zaten direkt otomatik kesiliyor arkadaşlar. O açıdan falan hiçbir sıkıntı yok. Şöyle müşterilere hemen verelim. Bu arkadaşımız hemen paraları alalım. Şuradan meyve suyunu vereyim ablama. Şunu verelim. İçeceğini verelim. Hemen yeni bardak geliyor, doluyor. Bu özellikle çok iyi çünkü çok unutturuyordu gerçekten insanı. Tamam, patatesi doldurdum. Patatesi doldurduğum gibi zaten hemen şey yapıyor. Izgaramız da bu arada gelişmiş arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Yani yanmıyor bu ızgarada. Öyle güzel bir şey. Hemen şunları bir sarayım. Şu ablamız çok sinirlendi. Onu bir yollayalım. Ha, müşteriler hırsız alarmımız çaldı yine. Hırsızımızı yollayalım. Müşteriler bak, bu mesela çok sinirlendi. Buna hemen şuradan bir tane ikramda bulunuyorum. Öyle de bir özelliğimiz var müessesemizin. Ve full müşteri memnuniyetiyle şey yapıyor. Bu gitti. Keşke buna verseydik. Neyse, dilenci zaten o. Bir de onunla uğraşıyoruz sonra. Para vermesi için. Sen fulle abi hemen. Patatesler falan bir gitsin. Tamam, çok güzel. Bu abimiz sinirlendi. Bir tane ikramda bulunalım. Siniri geçsin. Hemen şöyle dönerleri fullleyeyim ben bir. Dönerleri bir fullleyelim. Tamam. Şu gelsin. Şöyle verelim. Afiyet olsun abime. Bu arkadaş ne istiyor? Meyve suyu istiyor iki tane. Verelim. İki tane şeyini de verelim. Şöyle şunları da sarıp sarıp verelim abimize. Afiyet olsun abim. Şöyle şunları toparlayalım. Bu ablamıza içeceklerini verelim. Buna meyve suyunu verelim. Biraz sinirlendi ama şöyle ikramda bulunacağım ben ona. Sinir minir kalmayacak. Tamam. Şöyle dönerlerimizi bir üçleyelim abi. Yanda bir üçlü dursun.
Şöyle fullleyelim, fullleyelim, fullleyelim. Tamam. Şu abimiz de bu şekilde yolcu etmiş olalım. Şunları alayım. Şunları alayım. Tek tıkla hemen saralım. Verelim abimize. Paralarını alalım. Ablamız da sinirlendi. İkram hakkımızı harcamadan. Tamam, hırsız da gelince alarmımız çaldı. Hırsızı da yakalamış olduk. Şunu şöyle bir doldurayım ben. Tamam. Şuradan patatesimizi alalım. Sen orada boş boş duracağına bence bir doldur. Tamam, dönerlerimizi bir fullleyelim. Hepsini 3 tane bir ızgarada olsun. Zaten yanmıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok yani o açıdan. Şöyle abimizi yollayayım ben. Şunları sarayım. Şu ablamızı da yollayalım. Biraz sinirlendi çünkü. Paralarımızı alalım. Şu abimizi yollayacağım hemen. Şöyle bir dönerlerim fullleyeyim. Zaten hızlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç sıkıntı yok yani o açıdan. Aa, burası fullendi. Tamam. Şuradan kağıtlarımızı alalım. Şöyle abimizi de verelim. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Şunları şöyle güzelce toplayalım. Meyve suyunu verelim abimize de. Seni gönderelim ablam. Niye bu kadar sinirlendi? Ha, hırsız geldi. Tamam. Tek tıkla yolluyoruz hırsızı arkadaşlar. Böyle bir güzel özelliğimiz var. Şurada dönerlerimi ben hemen ayarlayayım. Dönerlerim olurken bu dilenci de hani hem para vermeyi unutuyor hem bol bol malzeme istiyor ya. Hemen doldursun abi otomatik. Bu abim sinirlendi. Şöyle bir ikramda bulunayım ona. Hemen dönerlerimi fullleyeyim. Şöyle ikramımızdan sonra hemen uğurlayalım. Dilenci abimiz de birazcık sinirlenmeye başladı. Hemen şöyle bir dolduralım. Şöyle alalım bunu. Bunu alalım. Dilenci abimize verelim. Dilenci abimiz parayı vermeden kaçacak tabii ama ben kül yutmam yani. Tamam. Şunu sar, ver. Hırsızımızı da yakalayalım. Meyve suyunu vereyim ablama. Afiyet olsun ablam. Bu arkadaş birazcık sinirlenmeye başladı. Şunları şöyle bir verelim. Sinirlenecek bir şey yok abla, abim. Şöyle bir ikramda bulunalım. Neşen yerine gelsin senin. Tamam. Şöyle şuna içeceğimizi verelim. Şöyle süremiz yine doluyor. Süremiz doluyor. Şöyle en azından şunu yolcu etseydim iyiydi. Şunu saramadık. Neyse. Güzel. Hasılat güzel. 771 paramız oldu. 549'da bugünkü kazancımız. Hemen geçelim yeni güne. Her şey otomatik arkadaşlar. Bayağı iyi yani. Şöyle doldur abim. Hiçbir şey yapmama gerek yok bakın. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Direkt patatesleri kesiyor. Bardakları dolduruyor. Döner makinemiz zaten var. Gördüğünüz gibi otomatik kesiyor. Hırsızlık falan da yapamazlar zaten burada artık. Alarmımız var. Yani bayağı iyiyiz ya. Şöyle patatesi alayım abi ben. Şu ablamıza içeceğini de vereyim. İkram bazen yanlışlıkla kayıyor üzerine tıklarken, artık yapacak bir şey yok.
O kadar ikramdan da kaçmayalım yani. Sonuçta müşteri memnuniyeti daha önemli. Şöyle dolduralım burayı. Tamam, şu dönerleri hemen tek tıkla saralım. Patatesleri yollayalım. Yeni patates de kesilsin. Ablamızı da verelim. Hırsızımızı zaten hemen yakalıyoruz artık çok şükür. Hırsızla bir sorunumuz yok yani. Öyle paraları bile aslında en sonda bile toplasak olur da kaçırırım maçırırım diye tırsıyorum yine de ya. Şöyle bir doldurayım. Hemen şu abimizi yollayalım. Şu abimizi de yollayalım. Bu abimizi de yollayalım. Paralar aksın. Bayağı hasılat yapıyoruz arkadaşlar. Bayağı iyi hasılat yapıyoruz. Yani böyle bir dönercinin gerçekte olsa gerçekten köşeyi dönersin, o kadar söyleyeyim. Şöyle malzemeleri bir fulle abicim. Malzemeleri fulle. Sana şundan, sana şundan. Şöyle, şöyle. Şuradan da şunu verelim. Bir daha sen bir fulle. Patatesler kesilsin. Tamam. Bunları artık döner taksimine geçebiliriz. En erken gelen abimiz bu. Onu bir yolcu edelim o yüzden. Tamam. Şöyle alalım. Aslında paraları en son toplayabilirim dediğim gibi ya. Nasılsa hırsız alarmımız var değil mi? Yani mantıksız değil. Şu ablamıza içeceğini vereyim. Şunu yollayayım. Tamam. Dönerleri dağıtmanın vakti geldi. Gitme abicim. Gitme. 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 Nereye gidiyorsun? Hırsız abimiz geldi. Paraları birazcık otomatiğe bağladığım için kendimce <laughs> hemen topluyorum ama aslında biriktirmekte de fayda var diye düşünüyorum ben. Ablamız biraz sinirlendi, ona bir ikramda bulunayım. Yoksa kaçabilir siparişini almadan. Tamam. Bunları şöyle güzelce toparlayalım. Şöyle hemen dönerlerimizi hazırlayalım. İçecekleri verelim. Abimiz bir tane şöyle, şöyle, şöyle bir şu taksilatları yapayım ben abi. Tamam, bunları şöyle fullleyelim. Bu abimiz biraz sinirlendi. Onu hemen yolcu edelim. Şu abimize de verelim. Paraları ben yine toplayayım ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle al. Şu çocuğu da yollayalım. Niye bunlar 82 yapıyor? Ben malzeme mi koymayı unutuyorum? Dalgınlıkla. Olabilir valla. Tamam, bu fulllesin. Bu okey. Kim bekliyor en çok? Bu abimiz bekliyor. Bu abimize de verelim. Toparlayalım. Patatesimizi atalım. Şöyle hemen meyve sularını sallayalım. Şunu da sallayalım. Tamam. Fulllesin abicim. Bu ne oldu? Bu niye sinirlendi bu kadar ya? Buna bir ikramda bulunalım biz. Biraz geciktik, kusura bakma abicim ama geliyor. 10 tane kolumuz yok. Sar babam sar. Sar babam sar. Hemen döner bittiği anda yenisi kesiliyor arkadaşlar. Hiç. Tamam. Bunu şöyle şu abimize şuna verelim. Şunu şöyle içeceğini de verelim.
Hırsız abimiz geldi yine. Artık hırsız abimize alıştık. O da bizim bir müşterimiz gibi adeta. Tıklıyoruz, yolluyoruz onu hemen. Tamam. Şunları şöyle al. Sar. Şu amca çok bekledi. Onu bir yolcu edeyim. Buna yine ikramda mı olsa? Yok, gönderelim bunu. Tamam, şöyle toparlayalım. Buna şöyle verelim. Şöyle içli köftelerini al ablacığım. Şu, sar abi. Hemen şöyle tamamdır. Kapat abi. Şöyle yollayalım. Afiyet olsun ablam. Bu dayıya şöyle ürünlerini verip yolcu edelim. Oğlum ne kadar çok hırsız geldi bugün. İyi ki otomatiğimiz var ha. Yoksa çok çalarmış yani. Şuna şöyle vereyim. Oh. Yine geldi. Oha. Niye bu kadar çok geldi bugün? Enteresan. Bazen böyle oluyor demek ki. Tamam. Fulllesin abicim. Fulllesin. Şu ablamıza şöyle içeceğini vereyim. Ben bir şimdi döner bir hazırlayayım hemen 3 tane. 30 saniyemiz kaldı çünkü. Tek tıkla yolluyorum zaten dönerlere. Hemen hatta onu yolcu edeyim. Paralarını da toplayayım. Kim kaldı geriye? Şunu verelim. Şunu da yollayalım. Dilenci abi yollayabilir miyiz? Bakayım yollayabilecek miyiz diyeceğim. Galiba yollayamayız. Şöyle bir sarayım. Tam pişmeden vereyim diyeceğim de. Şöyle yakalasak paraları toplayamadık. Neyse, sağlık olsun. Güzel. 1387. Bence gayet güzel. Ne yapalım? Bir dükkana girelim. Dükkanda yani bazı şeylerin tabii yine geliştirmeleri var ama birçok şey tamamlandı arkadaşlar. Şöyle nar ekşisi belki koyabiliriz.
Dönerin içine biraz
Nar ekşisi de ikram.
serinletici portakal suyu. Bu sıcaklık küçük bir cihaz, ekmeğe
Bunu aldık zaten. Tamamdır. Şimdi gidelim abi. Artık nar ekşisi de koyacağız galiba dönerlerimize. Patateslerimiz falan otomatik oluyor. Abimiz de burada bunları doldursun. Tamamdır. Artık bir de nar ekşisi var. <laughs> Hadi bakalım hayırlı işler. Yani başımıza iş mi açtık, şey mi yaptık bilmiyorum. Bu ızgarayı alınca çünkü ilk hesapta öyle olmuştu. Başımıza iş açmıştık. Tamam. Şöyle hemen. Aa, sıkabiliyoruz. Tamam. Yok abi, bu yalnız bizi bayağı bir yavaşlatır ya. Ben bununla uğraşamam yani. Şöyle bir yollayayım bakayım ama yani boşuna dert açtık galiba başımıza. Tamam. Şunu al abi. Şunları bir fulle. Şöyle. Tamam, bunu da fulle. Hırsızımızı yakalayalım. Şu abimizi yolcu edelim. Afiyet olsun abim. Artık galiba şeye de mi? Nar ekşisi koymayınca da mı sıkıntı çıkartıyorlar acaba? Öyle bir şey olabilir biliyor musunuz? Şunu dolduralım. Tamam, alalım. Güzel. Ablamıza şöyle şeylerini verelim. Sen bir fulle abicim burayı. Patatesler gelsin. Şöyle bir yollayalım.
Nar ekşisi sıkarım da yani. Oo, bu çok yavaş iş ya. Yani beni bayağı bir yavaşlatır. Bu kadar şeyi otomatikleştirmemin manası kalmamış oluyor yani nar ekşisi koyunca. Bir de nar ekşisi çiğ köftenin içinde ne alaka bu? Çiğ köftenin içine olur daha doğrusu nar ekşisi. Yani şeyin içinde, dönerin içinde ne alaka? O da bir enteresan. Şöyle dolduralım abim. Şunu şöyle verelim. Tamam. Şöyle bir fullleyelim. Şöyle fullleyelim. Alalım. Verelim ablamıza. Durduralım abimizi. Şöyle bir fullleyelim. Şunu da şöyle yollasak. Ne kadar çok hırsız geliyor ya. Abimize şöyle bir ikramda bulunayım. Biraz sinirlendi haklı olarak. Biraz geciktik çünkü onun ürünlerini vermekte. Şöyle bir kapatalım abi. Hemen. Bazılarını sıkıyorum nar ekşisi, bazılarını sıkmıyorum vallahi. Kusura bakmasın yani. Artık. Şöyle dolduralım. Başka başka başka. Şu abimize şunu verelim. Bundan başka isteyen yok. Tamam. Şunları hemen doldurup müşterilere yolcu edeceğim. Hatta şu dilenci abimize parayı vermeyi unuttu. Uyaralım bir. Bilerek unuttuğu çok bariz bu arada da. Neyse. <laughs> Sanki böyle yanlışlıkla unutmuş gibi davranıyor ama hiç de öyle görünmüyor yani. Kusura bakmasın. Şöyle fullleyelim. Dönerlerimizi alalım. Şunları şöyle fullleyelim. Şunu şöyle verelim. Abi galiba artık evet nar ekşisi koymayınca da mutsuz oluyorlar bu arada. Yani nereden getirdim ben bu nar ekşisini ya? Bir de nar ekşisiyle mi uğraşacağım ben, otomatikleştirmişim bu kadar işleri. Neyse şöyle verelim. Verelim. Evet. 94'e düştüğüne göre bu kadar. Hadi sıkacağım tamam. Bundan sonra nar ekşisi de sıkacağım. Şöyle alayım. Tamam. Şöyle fullleyeyim. Nar ekşisi. Yani kimin fikriydi acaba bu nar ekşisi ya? Yine koymadık bir tanesine. Neyse. Şu çocuğa şunlardan verelim. Şöyle verelim. Şöyle verelim. Şöyle verelim. Şöyle bir tane de şey verelim. Afiyet olsun. Şöyle verelim ablamıza. Ablamızı da hemen uğurlayacağım. Şöyle meyve sularını al abicim. Toplayalım. Şöyle fullleyelim. Sen gel malzeme bir doldur. Sana şöyle bir ikramda bulunayım. Neşen yerine gelsin abim. Afiyet olsun. Buyurun. Hırsızı kovaladık. Şimdi şuradan şöyle meyve suyunu verelim abimize. Şunlardan verelim. Tamam. Şimdi şöyle güzel güzel halledebiliriz.
Şöyle bunu kime verelim? Buna verelim. Haydi bakalım, afiyet olsun efendim. Buyurun. Hırsızımızı yakalayalım. Nar ekşisi sıkalım, koyalım. Şöyle nar ekşisi. Oğlum bu bir de uzakta yani. Bari tıklayınca otomatik yapsa yani. Böyle bir şey görmedim hayatımda. Neyse. Bir hırsızımız da artık yani alarm taktırdıktan sonra daha çok gelmeye başlıyor. Daha az gelmesi gerekirken. Şuna bir ikramda bulunalım. Şu amcaya da bulunalım hatta. Sıkıntı yok. Bu kadar otomatik bir dükkanda o kadarcık şeyden bir şey olmaz. Yani ufacık bir ikramda bulunuyoruz. Ben bol bol aldım zaten o. Ne ikram ediyorsak değişik bir şey diyor ama herhalde şeker gibi bir şey ikram ediyoruz. Yani öyle tahmin ediyorum ben. Şunları şöyle bir toplayayım. Veremeyeceğiz ya bunları. Yapacak bir şey yok. Tamam. Yine güzel hasılat yaptık ama artık çok güzel hasılat yapıyorum ha. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada noktalayalım. Aynı zamanda Döner Efsanesi serimizi de burada noktalayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.